Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram hesabınızı nasıl silebilirsiniz onu göstereceğim. Başta şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Instagram'ın hesabınıza normalde Facebook'tan giriyorsanız, şifrenizi bilmiyorsanız hesabınızı silemezsiniz arkadaşlar. Öncelikle önceliğiniz videoyu sonuna kadar izlemeden önce hesap şifrenizi bilmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Instagram hesabımıza giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra arkadaşlar burada ayarlar kısmı var arkadaşlar. Ayarlar kısmına tıkladıktan sonra arkadaşlar şurada hesabın altında yazan yardım kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar yardım merkezi yapıyoruz arkadaşlar. Kısadan bitirmek istiyorum. Fazla zamanınızı almak istemiyorum arkadaşlar. Hesap, bakın Instagram Instagram'ı kullan yazıyor. Altında hesabı yönetme yazıyor. Hesabı yönetmeye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada hesabı silme var. Hesabınızı silme. Hesabınızı silmeye tıkladıktan sonra arkadaşlar e, geçici olmak e, geçici kapatmak istiyorsanız arkadaşlar şu en üsttekine tıklayabilirsiniz. Ama biz komple kapatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. O yüzden komple kapatmayı gösteriyorum. Instagram hesabımı nasıl silebilirime tıkladıktan sonra arkadaşlar burada geçici olarak kapatabilirsiniz var. Ona basmıyorsunuz arkadaşlar. Aşağıya iniyoruz. Hesabımı sil yazıyor. Hesabınızı sil yaptıktan sonra arkadaşlar burada size seçenek sunuyor. Bu seçeneklerden birini seçiyorsunuz arkadaşlar. Başka bir şey yapabilirsiniz ya da e, e, çok reklam var falan filan fistan. Evet, bunu yaptıktan sonra bitti yapıyoruz arkadaşlar. Burada şifrenize giriyorsunuz arkadaşlar. Örnek veriyorum, ben salladım. Tamam mı? Silmeyeceğim çünkü hesabım bana lazım arkadaşlar. Ee, bunu sil yaptığınız zaman arkadaşlar hesabınız siliniyor arkadaşlar. Yapalım. Ben şifreyi yanlış yapmıştım. O yüzden silmiyor arkadaşlar. Siz doğrusunu yazın. Ben silme gibi bir niyetim yok. Ee, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim.